Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz bu zikzak ajurlu güzel örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Böyle bloklar şeklinde de gözüküyor. Oldukça hoş, güzel bir örnek. Birçok yerde değerlendirebileceğimiz bir örnek. Çocuk kıyafetlerinde, büyüklerde, arkadan da görüntüsü bu şekilde. Yapılışı da kolay sayılır. 6 ve 6'nın katlarından ilmek sayıları oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği var. Burada pamuklu bir iplik kullandım. 3,5 numara şiş ile ördüm. Şimdi birlikte yapacağımızda anti peeling özelliği olan bir ip kullanacağım. Yine 3,5 numara şiş ile ilerleyeceğiz. Örgünün ilk sırası örgünün ön yüzünde kenar ilmeğini aldıktan sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Bütün ilmeklerin hepsini birinci sırada düz olarak örüyorum. Örgünün arka yüzünde ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde üçüncü sırada artık örneğin kurulum aşamasına geliyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra sıradaki hemen ilk ilmeği ve ikinci ilmeği birlikte sola doğru keserek alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği bu şekilde de yapabilirsiniz. Yönlerini değiştirerek, eğer benim ördüğüm gibi örüyorsanız yönünün bu şekilde olması gerekiyor. Arkadan örüyorsanız zaten değiştirmenize gerek yok. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Bir artırdım. 2 ilmeği bir arada kestim. 4 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4. Tekrar bir artırıyorum. 2 ilmeği bir arada kesiyorum.
1, 2, 3, 4. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Son 4 ilmeğimi ördükten sonra bir artırıyorum ve kenar ilmeğimi de örerek 3. sırayı tamamlamış oluyorum. 4. sıra örgünün arka yüzünde ve bütün arka yüzlerde sadece ters örüyoruz. Bundan sonraki arka yüzleri çekmeyeceğim. Bütün ilmekleri artırdıklarımı da diğerlerini de hepsini ters örüyoruz. Yani örgünün arka yüzü tamamen ters örgü. Beşinci sıra örgünün ön yüzüne geldiğimde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir artıracağım için ipimi bu tarafta bırakıyorum. Düz ile başlıyorsanız bir artırma yapmanız gerekiyor. Sıradaki iki ilmeği keserek alıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bu modelde sadece sola kesim var bu arada. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği yine sola doğru birlikte keserek alıyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. 2 düz örüyorum. 1, 2. Tekrar bir artırıyorum. Yine sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir artırıyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Kesim yaptıktan sonra 2 düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Örgünün arka yüzünde bütün ilmekleri ters örüyorum. 7. sıra örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. Düz öreceğim. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Bir artırıyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Tekrar bir artırıyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. 2 ilmek düz örüyorum.
Tekrar bir artırıyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmeği sola doğru birlikte kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sıra sonunda bir düz örerek ve kenar ilmeğimi de alarak bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Örgünün arka yüzü 8. sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgünün ön yüzü 9. sıradayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3, 4 düz ilmek örüyorum. Ve tekrar bir artırıyorum. Sıradaki 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda 2 düz ve bir kenar ilmeği örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Arka yüzde yine ters örerek bütün ilmeklerimi ters örerek ön yüze geliyorum. Evet, örneğimizin yapılışı bu kadar. Ön yüze 11. sıraya geldiğim zaman tekrar 1. sıradan itibaren 10 sıra boyunca aynı işlemleri tekrar ederek yukarıya doğru ilerliyorum. Şimdi ben biraz daha öreyim. Şu anda belirgin değil tabii ki, şu kısımlar tamamlanmadığı için. Birkaç motif daha, birkaç şey daha yukarı doğru çıkayım. Bakalım bu ipte de görüntümüz nasıl olacak. Şöyle bir miktar daha yukarıya doğru ördüm. Gördüğünüz gibi bu iplikle de gayet güzel bir görüntü oluştu. Aynı şekilde ikisini yan yana görelim. Evet, her iki iplikle de güzel bir görüntünün oluştuğunu düşünüyorum. Zikzak örgü isteyenler, sevenler için Oldukça hoş bir örnek. Ben şu dikdörtgen parçaların çok belirgin olduğunu düşünüyorum. Ne kadar kameraya yansıyor bilmiyorum. Bunda daha çok yansıyor, böyle verev verev yerleştirilmiş. O da ayrı bir güzellik katıyor. Sola doğru kesimlerimizin bu şekilde yaptığımızdan dolayı. Çok güzel bir örnek. Dediğim gibi birçok yerde kullanabileceğimiz, değerlendirebileceğimiz bir örnek. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.